Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte komut bloğu almayı öğreneceğiz. Komut bloğu nasıl alınır ve komut bloğunun içini öğreneceğiz. Ekstradan komut bloğu ile ilgili bir komut da vereceğim. Yani ben komut bloğunda şöyle bir şey olmasın falan diyorsanız, yani mesela atıyorum komut bloğunda bir şey yapıyorsun, mesela komut bloğunu çalıştırıyorsunuz size bir şey vermesi için ama diyor ki mesela Steve'e bir item verildi. Öyle bir şey görmek istemiyorsanız diye size bir komut da vereceğim ekstradan. O zaman hadi dünyamızı açıp başlayalım. Evet arkadaşlar, dünyamıza geldik. Şimdi sohbete giriyoruz. Sonra diyoruz ki biz buradan gidiyoruz, buraya slash koyuyoruz. Ondan sonra give diyoruz. Tamam mı? Boşluk bırakıp, yanlışlıkla yazdım. Add koyuyoruz, sonra p diyoruz. Ama siz bunun yerine direkt adınızı da söyleyebilirsiniz. Mesela benim oyundaki adım Steve, ben onu da girebilirim. Add p de diyebilirim. Diyorsunuz ki command block diyorsunuz ama arasında şu işaret olması çok önemli. Çünkü boşluklar böyle item adında boşluklar kabul edilmiyor. O yüzden şimdi alalım. Gördüğünüz üzere komut bloku verildi. Komut blokunun 3 türü vardır. Uyarı, zincir ve yinele. Biz ilk olarak zincirden başlayacağız. Yani yinele, hayır, karıştırdım. Şeyden başlayacağız. Uyarıdan. Uyarı bildiğimiz komut bloğu. Sonra ondan sonra şurada add c, add p falan var. Önceki ürün sizin önceki ürününüzde yapabileceğiniz hataları falan gösteriyor. Yani mesela ben buraya bir komut yaptım. Mesela diyor ki şu komutun şurasını falan yanlış yaptıysanız gösteriyor. Buradan blok türünü değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bu uyarıyı şimdi zincirle de değiştirdim, bakın. Ama şimdi yine uyarı yaptım çünkü bizim konumuz o. Şimdi ben bu koşulu bilemiyorum aslında. Redstone'la mesela buraya şalter falan takarak yapacaksan redstone gerekiyor diyeceksin. Şalter takmadan falan yapacaksan her zaman etkin diyeceksin. Bu bildiğimiz komut bloku.
Ondan sonra zincir komut bloku. Zincir komut bloku böyle şey olur. Mesela ben bir dakika şöyle göstermek için koyayım. Şimdi bunları zincire çeviriyorum. Bir dakika çevireyim. Evet, zincire çevirdim. Mesela siz buraya bir tuş koyuyorsunuz. Tam şu gösterdiğim yere. Sonra o tuşa basıyorsunuz. Böyle zincir de böyle zincir etkisi yaratıp böyle en sondaki komut bloğuna kadar enerji veriyor. Böyle bir amacı var zincirinde. Zincirin içi de farklı değil. Aynı. Gördüğünüz gibi. Sırada yinele komut bloğu var. Mesela yinele ne işe yarıyor? Bir komutu tekrarlıyor. Mesela ben bunu her zaman etkin diyorum. Sonra komut bloku verme komutunu veriyor. Komut bloklarını yazı yazarken slash koymanıza gerek yok. Şimdi ben bunu her zaman etkin dedim ve bakın. Bakın gördünüz mü? Hep bana komut bloku veriyor. Sitede öylesine bir komut bloku verildi. Ama fakat diyorsunuz ki ben böyle bir şey yapacağım, böyle yinelemeli bir şey yapacağım ya da normal bir şey yapacağım. Böyle bana mesajlar gelsin istemiyorum. O zaman şöyle olacak. Slash diyorsunuz. Game rule diyorsunuz. Ondan sonra bir dakika. Diyorsunuz ki command, bu sefer yapışık yazıyorsunuz. Şöyle değil bakın. Bunun arasındaki şu işareti siliyorsunuz. Command block oluyor direkt yapışık. Sonra diyorsunuz ki o out put diyorsunuz. Command block output diyorsunuz. Sonra bunu giriyorsunuz ve şimdi ben bakın bu komut bloğunu çalıştırıyorum. Her zaman etkine getirip. Ne oldu ya? Herhalde bu komutlarda işe yaramıyor ama bazı komutlarda işe yarıyordu böyle. Bunlar herhalde ana gerekli şeyler olduğu için bunda işe yaramadı. Bir saniye. Yani bu verilen mesajlar gerekli, önemli. O yüzden herhalde olmadı. Diğerlerinde olur. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Evet. Bir dahaki sefere muhtemelen daha çok komut öğretilen bir video atarım. Daha çok bir şeyler alma falan değildi. Yani hoşça kalın.